Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta parkur haritası. Ama bu özel bir parkur haritası. Nasıl desem, on abone <laughs> özel. on abone özel Minecraft parkur haritası. Yanımda e, Samet oyunda da Samet var.
Merhaba. Ben de videoyu...
Bize ortak kanal kurduk. Yani oyunda diye ortak kanal kurduk.
Evet. Ben abiden kopya yapayım. Kanka öldürme.
Bu benim yardımcım.
Allah'ın seviyorsan öldürme. Allah'ın.
Kafanı salla o zaman böyle. Ses çıkartmadan. Tamam. Neyse hemen şuradan. Ee,
Kuralları okuma. Kurallarda pek anlanacak bir şey yok.
hoş geldin.
Özet geç.
Hoş geldin bölüme işte Wolfman falan filan. Hile kullanma, peaceful'da oyna diyor.
Peaceful'da oyna diyor. Survival'da.
Ee, blok kırma, zor zorda kal zorda kalmadıkça blok kullanma diyor.
Kanka burada eşyalar var.
Her şeyi sen <laughs> alma kanka çünkü ben de geleceğim. Hemen gidelim şuradan.
Iron oraya almayacağım.
Ka- taş kazmayı koyar mısın oraya?
Kanka bunların canı az. Acaba um, oyunu yapan kişi mi böyle verdi?
Biraz oynayabilir herhalde. Oynamış olabilir.
Ya da öylesine bize öyle vermiştir. Öyle de olabilir.
Bilmiyorum tam olarak. Herhalde bunların bir ayarı olabilir.
Aynen.
Yalnız bende bende demir kapı var.
<laughs> Kanka ne olur aç.
Burayı kim kırdı lan? <laughs> Tamam dur.
Bir kere daha deneyeceğim. <laughs>
Şunları da şuraya koyayım. İki dakika durun arkadaşlar. Bir şey çıktı. Bir yani e, bir işim çıktı. Evet arkadaşlar geldim.
Çıktı mı? Aynen çıktı. Ne aptal oldular.
Bura ne alaka?
Kanka sen kapısız evden çıktın herhalde.
Biz bu burayı kırdık. Kapı var.
Ne?
Kapı çıktı lan.
Vallahi mi?
He, kapı çıktı burada. Tahtaları kırdım. Lan çek!
Ha, Floor iki yazıyor orada.
Floor dört yazıyor.
iki yazıyor. Gerisi.
Oğlum dört yazıyor. Kör müsün?
Biz kaçtan başladık?
Gel şuraya. Floor tabii ki de birden başlayacağız oğlum.
on tane.
Aa, lan!
Pardon, yemin ederim yanlış oldu. Tamam.
Ne diyor abi? What on earth? Saklı bir şey var. Paintings'lerin içinde diyor herhalde. Abi bak şöyle girmeye çalışacağım. Aa. Gel gel gel. Buldum. Bak buraya gel.
Aa buldum, chest buldum geride. Uuu.
Lan gel gel şuraya gireceğim.
Bekle lan.
Ne çıktı lan chest'in içinden?
Tüh.
Kanka benim yanıma geleceksin. Gel, gir şuraya.
Floor beş mi?
Floor beş. Lan bak.
Pardon. Yemin ederim Allah çarpsın yanlış diyorum.
Abi niye buradan çocuk çıkıyor? Set doors to high low.
Ne diyor?
Kapı mı yap diyor.
Görün, görünmez bloklar mı var diyor.
Acaba. He, kapıya çıkacağız. Buradan kapıya çıkacağız da. Nasıl? Aa buldum buldum. Buldum kanka dur. Oyun herhalde bu kapıyla şunları bize boşuna vermedi. Bir çık kanka.
Bekle kanka.
Ha öyle yapmayacağım. Kır onları. Ben saymam.
Aa,
Kır onları.
onlar. Küserim. Taşları alma.
Tamam sen git. Sen git. Sen git, ben kendim pro ben kendi şeyimle yapacağım. Tamam dur. Ee, dur dur. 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 Şimdi biz bunu buraya koyacağız. Dur olmadı ya. Şunu bir kırayım. Çünkü bu normal Minecraft'larda da var. Heh. Ee, şimdi bunu böyle. Kanka kapıyı kır, benim yaptığımı yap.
Senin yaptığını görmedim ki ne yap?
Ver de yapayım.
Şimdi dur.
Bak şimdi koy, koy oraya kapıyı. Zıplayarak koy. Kapıyı koy.
Koydum.
Şimdi bir daha zıpla.
Zıpladım.
Gel buraya.
<laughs> O girdim sonunda. Vurma.
Çık. Congrats on reaching the checkpoint first.
Checkpoint. Fly night.
Şu an gece mi? Bir gece yapayım ya. Kan gece yaptım, hadi uyuyalım. Yatağıma niye yatıyorsun? Aşkım bebeğim.
<laughs>
Neyse. <laughs> Hemen buradan. Bak size bir şey diyeceğim.
Görüyorsunuz sapığın teki.
Burada zor bir şey yoksa ben de başka bir şey. Al, al lan aynen al. Al bunları. Bazı yerlere checkpoint çekeriz gece yapıp.
Flora alt diyor.
Dur. Um, floor altı, floor yedi, floor on.
Diğer tarafa diyor.
E, floor onda exit. Yani çıkabiliyoruz. Floor onda çıkıyoruz buradan. Kanka niye bir tane, iki tane aldın sen? Ben de iki tane aldım. Sen çık buradan çık.
Ben bir tane aldım. Geri
Çıkamıyorum. Çıktım.
yürüyemiyorum.
Neyse. Hmm, floor altı.
Geçemiyorum.
Hmm, test strange there. Nothing. Hmm. Or is there? Ha, gel biz buradan gideceğiz herhalde. Ama burada görünmez blok. Aa görünmez bloklu labirent. Çok severim.
Mustafa.
Dur kanka. Biraz gerilerden gidip yapacağız herhalde. Bir çıkmadı. İyi bitmediniz. Kanka önümüzdeki bloğu da kıramıyoruz.
Altını kır.
Kanka mal mısın? Aa buldum yolu. Buldum herhalde. Dur. Vallahi buldum abi ya. Pro ya pro pro. Easy. Easy. Kanka.
Neden vurdun?
Vurmadım lan.
Kanka nereden? Şöyle mi?
Gel kanka. Bak şimdi ver bana.
Ha.
Ee, şimdi şöyle bir yere gidelim. Bak şimdi kanka. Ee, biraz daha gidelim. Bak buradan giriyorsun. Dur. Ama işi bok ettin. Neyse. Şimdi buradan giriyorsun abi. Şöyle nereye gidiliyorsa. Şuradan gidiliyor. Şuradan şöyle mi yapacaktık? Evet böyle. Sonra böyle, sonra böyle, sonra da böyle. Pro ya, proluk abi. Proluk dediğim budur.
Oğlum görmediğimiz şeyle nasıl yaparız abi?
Ben yaparım. Ben yaparım ya, ben yaparım. Hii. Anladınız. Kanka blokları versene.
Blok yok bende.
Ver lan.
Oo burada.
Ver. Yanıyorum. Aa chest var. Çık lan. O chest benim.
Bak.
Şey çıktı. Kanka ver ya blokları.
Ne lan?
Lan ver ver, yol yapacağım, yol yol.
Sen yap.
Lan işte blokları ver.
Bak seni lava atarım ben.
Lan ö Abdül seni döverim bak.
Bak ben yaparım yolu.
Yap artık. İteyim mi ha? İteyim mi?
İt ağzına.
İteyim mi?
Sen, sen hadi. Orada lan sen.
Aa. Sana hayırdır? Sana güldüm vallahi ben düştüm.
Nereden çıkıyor? Ha, oradan mı?
Bok çuvalı.
Nasıl?
Buldum.
Ben de.
Zaten benden gördün onu da.
Su mu var lan karşıda?
Ne sanıyorsun? Sen de ne olarak görünüyor? Kanka yapma ya. Vallahi yapma kanka.
Gördünüz.
Gördün mü? Ha sıçtın.
Yine benim işim. Sağ ol kanka, yemin ederim. Teşekkür ederim. Oh, thank you very much demerim geri kaç. <laughs>
Tamam kanka, öldürmek yok.
Tamam.
Şimdi öleceğiz, sıçacağız.
Öldüren enayi.
Tabi tabi. Kanka şuraya bir spawn point çekek.
Değil mi? Lan ben iki yatak almışım. Ne ara aldım acaba?
Hiç komik değil. Kanka yalnız bizim bu parkuru erken bitirmemiz lazım.
Neyse ben
Kanka sen şuradan git.
nereden gidiyor?
Sen şuradan git, ben de buradan gideyim.
Kanka anlamadım.
Kanka sen anlama.
Yok ya, ben buradan yürüyorum.
<gasps> Buldum buldum buldum.
Ne oldu lan? Önümde bir şey mi? Zor durumda. Tamam neyse değil.
Ya çık çık.
Ha buldum. Butonu kırdım, geliyorum.
Florona geldim kanka, bitti. You have to start the Minecraft on the red block. No power. Hmm. Kanka chest'te ne var?
Tamam diye.
Kanka birini ben aldım. Özür.
Tren yolunda birini ben aldım.
Kanka ben buradan gideceğim.
Nereden?
Sen de şuradan git. The Minecraft.
Nereden çıkıyor?
Kanka bak. Sen şuraya koy bir. İşte bak. Ya buraya koy ya da buraya koy. Fark etmez. Ama bence şuraya koyma. Çünkü orada bol yoluna gidecek gibi görünüyor.
Nerede? Şu an mı?
Hı hı.
Congress on checkpoint. Kanka dur. Kanka ben bindim vallahi gidiyorum. İçinden geçebiliyorsun oranın. Hı. Hı, ben geçtim. Kanka bak benim peşimden gelme.
Ne işim var oğlum?
Kanka sen ne yapıyorsun şu an, bir söyler misin?
Tamam oğlum. Ben adamlık yaptım. Elimde şey vardı, ray vardı.
Kanka neyse hadi şuraya gidelim de bari videoyu bitireyim. Yavaştan.
Aynen.
Tamam, checkpoint.
Right.
Points. Oho. Arkadaşlar video çok uzun olacak. Ee, o yüzden videoyu biraz durduracağım. Bir iki floor geçici geçip geri geleceğim.
Ah.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, parkuru kaldığımız yerden devam etmiyoruz aslında. Buradan devam ediyoruz. I'm locked. Aa, creative. Bu oyun niye beni creative aldı? Anlamadım. Cidden anlamadım. Cidden ve hitten. Aa! Düşüyordum abi, gördünüz mü? Böyle bir salaklık olabilir mi? Olabilir.
Aynen. O da senin salak. <laughs> Habil bozuldu. <laughs> Habil bozuldu.
Hiç komik değil, o yüzden bozulmadım. <clears throat> Seni kırmam lazım abi. Zorda kaldım.
Arkadaşlar aslında ben bölümü Flor on dörtte mi vardı?
Floor on dört. Evet, bu da son inşallah. Ee, neyse zaten gerekli değildi. Ee, çık ya. Neyse arkadaşlar ben bu, bu videoyu burada bitireyim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok parkur haritası istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve unutmayın.
Ee, böyle aboneler arttıkça işte güzel güzel bölümler çekeceğiz. Ya tek ya abimle ya da Abdülsamet'le falan çekeceğiz işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, bay bay, iyi günler.